Hepinize selam arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum. 3 hafta falan oldu. 3 falan. Pek hatırlamıyorum. Neyse, bu böyle bir oyun indirdim arkadaşlar. Oyunlar çok olmaya başlıyor. Böyle giderse yani YouTube ilk hedefim 200 abone olmak. Minecraft'ta kutlayacağım 200 abone olduğumda. Şöyle attım. Kafa vur. Wow. Arkadaşlar, YouTuber'lığım güzel gidiyor. Bir kaç yaşındayım onu zaten görebilirsiniz.
Balkanlara keşfe çıkınca, hafta sonu kısa bir Tiflis yapınca aklına o soru geliyorsa hadi durma. Pegasus'la vizesiz ülkelere seyahat
Öyle reklamlar gelince konuşamıyorum, sesim gelmiyor. Pek yükseltemiyorum sesimi de. Odam, dur bir dakika. Abi ben böyle olmasını istemiyordum ki. Hatta şimdi atacağım hemen bunu. Abi yeter. Ben şöyle normal gol atsam da olur yani, normal gol.
Domino's'ta 100 TL indirim cepte 100 koduyla Domino's uygulamasında seni bekliyor.
Kardeşim Harry Heron Papi izliyor. Bir an Harry Potter diyecek.
Evet.
<laughs> Bilerek öyle yaptım ha.
Benim acı yapmasım da var burada.
Ama göremiyorlar ama.
Kurbanlık Salihoğullarından alınır. Alo Kurban 341 2 342.
Allah sen sabır ver oğlum. Bir şey sinirlendim mi ona dedim ben. Abi giriyordu bak. Ama zor, şu kırmızılara değerse tekrar baştan yapmam lazım. Gel.
ਮਿੱਠੇ ਪਾਨ ਦੀ ਗਲੋਰੀ, ਲੱਖਾਂ ਸੂਟ ਦਾ ਲਹਾਰੀ, ਫੱਟੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਲੋਰੀ, ਨੀ ਵੇਖ ਵੇਖ ਕੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕੇ।
Tamam tamam, çekildim, merak etme.
Evi de kurarsa bu çocuk gerçekten hacker bebek çıkacak. Galiba biz bir hacker bebek aldık arkadaşlar. Bu bizim mi?
Evet, bu bizim. İşte kurdum. Hadi içeri girip gezelim istersen.
Vay, <laughs> çok iyiymiş. Hacker bebek gerçekten de kod yazma olayına bayıldım.
Dur. Bizim kaleciye Fas.
Wow. Hey, çok güzel, çok güzel, çok güzel ya.
Kaleci yok mu lan orada?
Artık yoksul değilim ben seninle birlikte bir hafta galiba gerçekten güzel yazmak
Lan! Lan! <laughs> Oğlum o ne alaka lan?
Wow. Hacker bebek olmuş hacker bebek.
Bak bir daha yapacağım.
Abi çok güzel görünüyor her şey ya.
Yok abi.
Peki bir şey söyleyeceğim hacker bebek.
Biraz yavaş gitse.
Ben bu videoya like istiyorum ama atmıyorlar. Sen bir kod yazsan bizim bir videoya like patlaması olsa.
Bak dur. Tekrar yapayım ya.
Yazdım kodu. Bizimkiler şimdi like'ı patlatır. Hadi bizimkiler like'ı patlatır.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ay, <laughs> wow, evin içi çok güzelmiş be hacker bebek. Gerçekten de evin içi çok güzelmiş. Artık burada yaşayacağım. Mutluluk sona erdi arkadaşlar.
Boom.
Artık mutluluk var. Yüzümü bile değiştirebilirim.
Bak tekrar alacak değil mi eline?
Yüzümü artık herkes yüzümü bile mutlu yapabilirim.
What the hell?
Şuradan happy yazalım. Happy, happy face. İşte bu, mutluyuz.
Oğlum niye eline alıyor lan bu?
İşte bu. Çok sevindim be. Oh be, biraz dinlenelim be.
Ne alaka?
Sokaklardayım. Uzun süredir sokakta kalmıyorum.
Orada neden eline alıyor ki?
Hacker bebek gel şimdi yemek yemeye gidelim. Bir şey söyleyeceğim. Burada yemek yemeyi Yemeği dışarıdan yiyeceğim.
Ay.
Koş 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 koş.
Adam orada daha mı kayacaktı?
Biz hacker bebeğe gidelim. Yemek yemek.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler?
Yesek olur mu? Ücretsiz bir şey yapabilir misin? Gel.
Bu sen sesini kıs bu toprak.
Param yok ama. Gerçekten hiç param yok. O zaman parlamam lazım.
Aynen bu ne lan?
İşte yemek yiyorum ben.
Fine.
Oo arkadaşlar yeni bir çanta dolusu para geldi. Woo! Güzel. <laughs> Pizza yiyebilir miyim lütfen? Bu çanta dolusu para kazandım arkadaşlar.
Dur bir dakika, parayı almak için şuraya atacağım.
Galiba bir pizza kazandım.
Merak etme, ben kod yazar sonra fazla kalan paraları tekrardan alırım.
Harikasın be. Harikasın be.
Bilerek yap.
Dur.
Abi bilerek yaptım o parayı almak için sırf.
Ver götünü. Lan demeyelim. Yat şöyle.
Pizza. Hacker bebek.
Reklam sesi yokmuş çok şükür.
Tamam.
Hacker bebek arabamı.
Oh bunun da yok.
Hacker bebek arabamızı götürdü.
Aa giy. Şortunu da giyin gel. Gel bebeğim.
Nasıl kaybedeceksin? Aha kod yaz. Yaz, yaz. Kod yaz.
Giy.
Araba nereye gitti oğlum? La araba <laughs> Evet, koşturuyor oraya buraya.
Ya oğlum var ya, bunlar beni sinir ediyor. Çıkarttığım her arabayı çalıyorlar. Neyse, hacker bebek olan arabayı tekrardan sildim. Tekrardan istersen
Niye açıyorsun lan? Niye açıyorsun?
Çok
Kendi
Tamam tamam, hiç buradan dikkat ederim.
sadım da biraz.
O zaman şimdi bizi değiştirelim.
Evet.
Daha değil.
Şöyle nereye vurdun?
Hadi şimdi eve gidelim.
Nereye gidiyorsun?
De yedi. Arabam çok güzel oldu. Afiyetle oldu. Sayemde bir haftam çok güzel gidecek. Vay, arabaya bak.
İşte şimdi kopya diyor.
O direkt de patlar mı lan?
Oo, yaptı. Aa, çok güzel oldu.
Uzaktan at bari.
Gidelim artık.
Oğlum nasıl dışından atsan?
Hadi gidelim. Oh be. Arkadaşlar, araba ne kadar güzel oldu ha.
Dışından sayılmaz ama.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi şöyle de koyalım arabamı. Hadi gel evin içine girelim hemen. Hadi kapımızı da kilitleyelim. Şöyle. Evet. Aa, arabamı gerçekten indirmem lazım benim.
Bilerek öyle. Neredeyse oraya.